Şimdi ilk önce tıp fakültesi seçme olayını konuşalım. Tıp fakültesi nasıl bir fakülte onu anlatayım size. Arkadaşlar tıp fakültesi şu anda bitmesine rağmen hala rüyalarıma <laughs> giren ve yani gerçek anlamda mesela boş bir gününüz olduğunda şunu hissediyorsunuz. Lan benim bir şey çalışmam lazım. <laughs> Böyle bir psikolojik resmen size darbe vuruyor. Çünkü sürekli çalışmanız lazım. Komite bitiyor, final geliyor. Final bitiyor, sonraki sene başlıyor. Zaten finalle sonraki sene arasında toplasan bir ay oluyor. Kafan dinleyebileceğin. Doğanın içerisinde. <laughs> Şimdi olay şu. Tıp fakültesini seçerken ilk önce şunu düşünmeniz lazım bence. Bu benim düşüncem tabii. Ben bunu yapabilir miyimden çok ben bu şekilde de hayatımı devam ettirebilir miyim? Çünkü okul bitecek. Okuldan sonra bu işi yapmak isterseniz bir de bu işi aynı şekilde devam ettirmeye çalışacaksınız. Aynı şekilde devam ettirmeden kastım sürekli bir çalışma, nöbet. Biliyorsunuz şu andaki gündemde doktora şiddet, mobbing, yeterli maddi durumun olmaması. Tamam kesin bir meslek ama verdiğin emeğin karşılığını alamadığın bir meslek olarak düşünün artık bence doktorluğu. Şu anda mesela hocalarımla falan konuştuğumda hepsinin dediği yani bence uzmanlığını yurt dışından alıp Türkiye'ye sonradan geri dönmen şeklinde oluyor. Çünkü o zaman daha fazla değer veriyorlar. Çünkü o zaman devlette çalışmak zorunda kalmıyorsun. Özelde çalışabiliyorsun. Özelde çalıştığında aldığın para da ona göre artıyor. Yani şimdi kimse kusura bakmasın, bugün açlık sınırının 1-2 bin lira üstünde olan bir maaştan bahsediyoruz. Şu anda mezun olan arkadaşlarım maalesef ki yani çocuk 6 sene yani resmen lisans mezunu değil artık. Yüksek lisans mezunu, doktora dengi olan bir arkadaş çıkıp kanka ben araba alacak parayı bırak şu anda kiramı ödeyip yemeğimi karşılayamıyorum dediğinde insan şey oluyor lan nasıl? Yani bunları göze alarak yazılacak bir meslek tıp. Bunu açıkça belirtiyorum. Sürekli çalışacaksınız. Bu böyle. Yani tamam birinci sınıfta çalışmadın, 2'de çalışmak zorundasın. Çünkü 2, 1'in daha da üzerine konulmuş hali. Hadi 1, 2'de çalışmadın, 3'te çok çalışman lazım. Çünkü 3 zaten siz bunları 1, 2'de öğrenmişsiniz deyip üzerine konulacak. Haydi 1, 2, 3'te hiç çalışmadın, 4, 5, 6 kesinlikle bildiğiniz böyle eziyet gibi geçecek. Çünkü bir örnek vermek gerekirse şöyle, 4. sınıfta dahiliye stajına gittiğinizde hoca sizi kan parametrelerini tamamen biliyor olarak yorumlayarak onun hastalığını, ilaçlarını da biliyor olarak yorumlayarak sizden ilaçlarının tedavisini soracak. Ve bunları biliyor olarak görecek sizi. Eğer sen ilk 3 sene bunları öğrenmediysen, bunlara çalışmadıysan, öylesine geçtiysen 4'ün sözlüsünde hocayla karşı karşıya böyle oturduğunuzda he, cookie diye tabii ki de.
Peki kardeş bir şey sorabilir miyim? Tıp tercih edecek arkadaşlarımız tercihlerinde şu iki soruyu mu baz almalılar? Ben Tıp mı okumak istiyorum, üniversite hayatını yaşamak mı istiyorum?
<laughs> Şöyle bir şey diyeyim. Üniversite hayatını yaşayıp tıp okuyanlar var. Yalan olmasın. Ama çok şanslılar. Yani böyle hep ucu ucuna ya da çok zekiler. Herif bir kere okuyup anladığı için üniversite hayatını bir yandan yaşıyor. Sınava bir gün kala bir kere <laughs> okuyup girip sınırdan not alıp geçiyor. Bak bunlar da var. Yalan yok. Yani üzülmeyin ama şunu bilin. Sosyal medyada gördüğünüz o ben üniversite hayatımı yaşıyorum. Spor yapıyorum. Her sabah saat işte 7'de kalkıp yogamı yapıyorum <laughs> diyen biri yok. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Gerçekten sanal medya. Sanal. Gerçekten böyle bir şey yok. Yani çok fazla insan şöyle bir şeye uğruyor. Birinci sınıflarda, ikinci sınıflarda konuştukça fark ediyorum ben de. Adam sosyal medyada görmüş. X kişisi, isim vermiyorum. Sabah 7'de kalkıp yogasını yapıp sonrasında sporuna gidip sonrasında staj dersine giriyor. Bizim bu arkadaş da diyor ki abi ben sabah 8'de kalkıp koştura koştura yurttan okula gidiyorum. Doğru olanı sabah <laughs> 8'de kalkıp koştura koştura okula gitmek. Çünkü sen zaten gece 9-10 gibi uyumuşsun. Yani en iyi ihtimal. Uyumanın şeyi de şu olmuş. Hayvan gibi o günün konularını tekrar etmeye çalışıyorsun. Şurada komiteye kalmış 2-3 hafta notlarını <laughs> tamamlayacaksın ki sabah kalkıp derse yetişeceksin. Derse gitmeye de bilirsin ama gitmezsen şu eksisi var. Not almadığın için milletten not dilenmeye başlarsın. Olay şöyle gidiyor arkadaşlar. O sosyal medyada insanlar böyle tıpı görüyor. Aa bu yaptıysa ben de böyle yapabilirim diyor. Giriyor ve böyle bir şey olmadığını görüyor. Bir duvara giriyor böyle. Diyor ki ulan bu böyle değilmiş. Niye bu böyle video çekiyor? Çünkü orası tam anlamıyla sosyal medyanın olayı bu. Hayatı çok güzelmiş gibi göstermek. Şu anda ben burada rahat bir şekilde oturuyorum. Ama dün sorun bakayım. <laughs> Saatlerce Türkçe 102 dersine kim çalıştı? Ya ben ayda 8-10 kitap okuyan adamım. Hala Türkçe 102 dersi çalışıyorum sınavı vermek için. <laughs> Yani anladınız mı demek istediğimi? Çalışmak zorundasınız. Çalışacaksınız. Tıp öğrencisi bir hayvan olsa ne olurdu? Kesinlikle yılan olurdu. Çünkü sürünüyoruz. <laughs> Sürekli sürünüyoruz. Yani koridorda sürünüyorsun, hasta beklerken sürünüyorsun, hocanın karşısında sürünüyorsun, hoca soru sorunca sürünüyorsun. Bunlar gerçekler böyle. Hani o sosyal medyada gördüğünüz şeyler doğru değil. Hani Mert'in burada dediği aslında bu. Çok çalışacaksın ya da sosyal hayat mı yaşamak istiyorsun? Başka bölüme git. Mühendislik yap. Son hafta çalışıyorlar, geçiyorlar. İşte mimarlık oku abi. İç mimar. Dış yok herhalde. Mimarlık, <laughs> iç mimarlık. O kadar bilmiyorum. Diş de güzel. Dişte çalışman lazım ama diş biraz daha bu mesleği ticari anlamda. Çünkü senin bir yer açman lazım. Bir klinik tarzı bir yer açman lazım. Biraz daha ticari kafanın da bulunması lazım. Ki dişte yapılır. Neredeyse aldığımız çoğu ders aynı. Sadece onlarınki biraz daha izole oluyor belli bölgelere. Ama tıpta öyle değil. Her şeyi bilmen isteniyor. Her şeyle ilgili bilgin olduğunu isteniyor. Türkiye'de devam edeceksen TUS diye bir sınav var. Olay var. Yani böyle şöyle söyleyeyim. Adam dıdısının dıdısına kadar soruyor ve o dıdısının dıdısını bilen bir eleman var. Arkadaşlar bunlarla yarışacaksınız. Yani ya abi biraz bakarım 2-3 ay takılırım değil. Adam 11. tekrarını atıyor. 23 tane kitap var. Yani Her dershanenin farklı bir politikası var. Biz 1000 sayfa. Tamam 1000 sayfa olsun. Ya 500 sayfa olsun. 500 sayfayı adam 11 kere okumuş. Adam artık yani köşesindeki virgülün nerede olduğunu biliyor. Ve sen bu herifle yarışıyorsun. Diyorsun ki ben derma istiyorum. Ben plastik cerrahi istiyorum. <laughs> Bak senin rakiplerin var ya, yiyor yiyor o kitapları var ya, çiğ çiğ yiyorlar. Tusi eğer tıpı düşünüyorsan. Yani böyle bir mentalitede olmanız lazım maalesef ki. Tıp zor. Güzel mi? Güzel. Şöyle güzel. Arkadaş ortamında, girdiğiniz ortamlarda bir farkınız oluyor. İnsanlar yani gerçek anlamda sağlık için size bir şey soruyorlar. Gerçek anlamda bir insanı tedavi etmenin, yani tedaviden kastım da şu. Boğazım ağrıyor abi, ne yapayım? Bir boğazın resmini at. Aa çok bir şey olmaz. Kızarıklık var. Bir boğaz spreyi söylüyorsun. Bunu al, rahatlatır. Bir gün sonra diyor ki kanka çok rahatladım, çok sağ ol. Bu bile yani bir mesleki size şey sağlıyor böyle, ne derler? Mutluluk. Anladın mı? Hani diyorsun lan biliyorum lan. Yani aslında verdiğin şey o kadar basit ki yani ağrısı olan birine ağrı kesici vermekle birebir aynı bir şey. Ama sizi çok mutlu ediyor bu olay.
Egonu tatmin ediyor değil mi?
Aynen yani egona okşuyor abi. Yani ben bunu öğrenmişim lan. <laughs> Yani şey oluyorsun böyle, yapabiliyorum lan. Yani boğaz ağrım var, tamam şunu al. Öksürüğüm var, bunu al. Bunları basitleştirip öğrenebiliyorsun ya da şunu şunu varsa bu olabilir diyorsun. Gerçek anlamda alanında uzman bir doktor da seninle aynı şeyi söyleyince diyorsun ki ulan öğrenmişim bak yapabiliyorum. Yani bir ego tatminin oluyor. Bunlar güzel şeyler. Gerçekten hani mesleki tatmini yüksek bir meslek tıp. Bunu diyebilirim. Ama son dönemlerde düşüyor. Neden düşüyor? Biliyorsunuz. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Artık mesleki tatmini elde edemiyoruz. Neden? Daha yeni mezun olmuş, aklındaki düşünceleri söylemek isteyen bir okul birincisine bile şu şekilde fikirlerini söyletmiyorlar.
Üniversitemizdeki bilim insanlarının isteklerini değerlendirmek olmalıdır.
Ha, evet. Tamam. Tabii biraz şey yaptık. <laughs> Bu gidişle bizi <laughs> okutmayacaklar. <laughs> Aynen. Şimdi olay şu. Genel olarak toplayacak olursak hepsini. Zor bir meslek. Bunu kabullenerek yazın. Sosyal medyada gördüğünüz şeyler gerçek değil. Bunları bir kere kabullenin. Yani siz kardeşim kütüphanede benim yaşadığım bir olayın aynısını söylüyorum. Oturup ders çalışırken kütüphanenin camından baktığınızda aşağıda insanların kahve içip eğlenip şarkı söylediğini görüp neyse şu tekrarı bitirmem lazım deyip geri dersine dönecek insanlar olmanız lazım bir yerden sonra. Tıp böyle bir fakülte. Diş daha bunun hafifi ama dişte de böyle. Yani hani tıp zorluğu buradaysa diş de burada abi. Yani mühendislik burada gibi düşünün. Şöyle bir şey düşün. Mühendislikte şöyle bir şey var. Dersi bırakıp sonraki sene alttan alma diye bir konu var. Tıpta böyle bir şey yok. Adam alttan alırlar. Bütün seneyi tekrar verirler. Hiç yani bütün seneyi bir daha okursun. Finalden alamadığın bir 60 yüzünden tüm seneyi bir daha tekrarlayabilirsin.
Ondan dolayı ben bunu zaten geçtim, bunu 80'le verdim dediğin dersi bir daha verirler adama. Ondan dolayı tıpın zorluğunu kabul ederekten yazın. Tıp mı mühendislik mi diye düşünen arkadaşlar da şunu diyorum, mühendislik yazın. Mutsuz olursunuz. Çünkü sürekli aklınızda acaba mühendislik mi yazsaydım diye bir düşünce oluşacak. Sürekli insanları göreceksiniz ve şey diyeceksiniz. Lan keşke mühendislik yazsaydım. Şuna bak, tıpta sürünüyorum. Ki 6 yılda bitirsen hayatının en parlak dönemlerinden 6 yıl. Yani 18'inde başlasan 24'ünde bitiyor okul. Hadi bir senede hazırlık oku 25'in. Yani gençliğinin baharı dedikleri ayların yarısını sen fakültede harcıyorsun. Sürünerek harcıyorsun. Ondan dolayı pişman olursunuz. Mühendislik aklında yer eden arkadaşlar yazmasın. Mimarlık falan zaten bildiğim kadarıyla TM olanları. Onlar yani MF alanı mı TM alanı mı bilmiyorum ama yani zaten mimarlık düşünen mimarlık yazsın abi. Tıp yazmasın. Bu videoluk bu kadar. Bence anladınız. Anladınız. O sosyal medyacılar. Sen. Anladın sen. <laughs> Sosyal medyaya kanıp yazmayın. Kendiniz gidin. Öğrencilerle konuşun. Asistanlarla konuşun. Öyle yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmak için buradan bir yerlerden bir abone tuşu var. Abone olabilirsiniz. İsterseniz kartlardan diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. İsterseniz beğen tuşu da var şurada. İsterseniz ona da basabilirsiniz. Bence okey. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu arada eğer gerçekten sorunuz varsa yorumlara bırakın. Çünkü burada benim aklıma gelmeyip sizin aklınızda takılan şeyler olabilir. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Benim zaten hesabım açık. Tanıdıkça Seversin de hesabı açık. Yani istediğiniz şekilde bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Na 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 na.